Herkese hayırlı akşamlar. Şimdi Naz kargamla kedilerimin oyunlarını göstereceğim size. Görün bakın bakalım nasıl anlaşıyormuş kuşlarla da kediler. <laughs> 40'a yakın kediyle bir arada kargam oyunlar oynuyor. Birbirlerine alıştılar. Eğitene bakacaksınız. Onlarla oyun oynuyor benim kargam. Evi nasıl karıştırdılar. Bakar mısınız? Hiç peşlerini bırakmıyor. Hiç o onların kuyruklarını çekiyor. Bunlar benim neşe kaynağım. <laughs> Kargam dayanamıyor, gidiyor. Onların oyunlarına karışıyor. Naz adı kargamın.